Bu videomda Netflix'te yer alan bir solukta izleyebileceğiniz çok çarpıcı 5 tane belgesel önerimi paylaşacağım. Bir önceki Netflix videom dizi önerileriyle ilgiliydi. O videoma da çok güzel yorumlar ve öneriler aldım. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bunlar için. Şimdi seriyi belgesellerle devam ettirmek istedim. Tamamı benim izlerken çok etkilendiğim, hatta böyle çarpıcı diye nitelendirebileceğim belgeseller. O nedenle sizin de çok beğeneceğinize eminim. Hatta videoyu izledikten sonra hangisinden başlayacağınıza karar veremeyeceksiniz. Ama onunla ilgili de videoda size ufak bir yardım olacak. Şimdi önerilerime geçmeden evvel kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri aktive etmeyi unutmayın. Zaman zaman video bildirimlerinin gelmediğine dair yorumlar alıyorum. Bunun için telefonunuzda öncelikle YouTube uygulamasının bildirimlerinin aktif olması gerekiyor. Telefonunuzun ayarlar uygulamasına gidip YouTube uygulamasının bildirimlerini açarsanız sonrasında ben ya da benim gibi diğer takip ettiğiniz kanalların zil işaretine tıklarsanız videolar yüklendikçe size bildirim gelecektir. Bu bilgiyi de paylaştıktan sonra hazırsanız hemen önerilerime geçelim. İlk önerim Vahşi Kırlar. Dünyanın önde gelen düşünürlerinden, bizim de kitaplarından Osho olarak bildiğimiz Bhagwan, tarikat faaliyetlerinden ötürü doğduğu topraklardan yani Hindistan'dan kovulunca tarikatını ABD'ye taşıma kararı alıyor. Aslında Hindistan bu tarz böyle spiritüel gruplar, mistik gurularla kaynadığı için burada ilginç olan bir şey yok. Asıl ilginç nokta tarikatını ABD'ye taşıması ve burada gün be gün büyümesi, en sonunda da yerel halkla aralarında çatışma çıkması.
Everybody felt they were there at the beginning of the great experiment. Like we were the chosen people. <laughs>
Önce Oregon'da uygun bir arazi bulup buraya yerleşiyorlar. Sonrasında dünyanın dört bir tarafından mürit topluyorlar. Topladıkları müritler buraya gelip evler yapıp yerleşiyorlar. Tarımla uğraşıyorlar. Bu arada tüm müritler turuncu bir kostüm giyiyor. Bir süre sonra yerli halk rahatsız olmaya başlıyor. Gözlerinin önünde büyüyen bir grup turuncu insan. Kim olduklarını ve ne yaptıklarını da anlamıyorlar. Rolls Royce'da girip çıkan bir tarikat lideri, çıkardıkları gürültü falan aşırı rahatsız oluyorlar. Bu gerginlik giderek tırmanıyor. En sonunda da ülke çapında bir kriz yaratıyor. Bir yandan tarikatın faaliyetlerini görüyorsunuz. Bir yandan da iki tarafın arasındaki çatışma derken gerginlik giderek büyüyor. Bunlar daha da ileri gidiyorlar ve yerlilerin evini satın alıp yerel yönetime falan adaylığını koyuyorlar. Çünkü zaten para problemleri de yok. Müritler son derece zengin. Ulusal bir krize dönüşüyor bu konu. Bir süre sonra tarikatın içerisinde gizli kameralar falan yerleştiriliyor, neler yapıldığını anlamak için. Olaylar o kadar ilginç ki hani bilim kurgu filmi olsa ancak bu kadar olabilir. Bu bir de yaşanmış olaylar, gerçek görüntüler, tarikat üyeleriyle hatta tarikatın 2 numarasıyla yapılan röportajlar, yerli halkla, gazetecilerle ve güvenlik güçleriyle yapılan röportajlar falan var. Aşırı sürükleyici, hani böyle ağzım açık izledim diyebilirim. O nedenle hangisinden başlayacağım diye düşünüyorsanız bence bu belgeselden başlayın.
Bir sonraki önerim Uzak İhtimal. Bu belgeselde Juan Catalan diye bir adam var. İşlemediği bir cinayet yüzünden hapse giriyor. Görgü tanığının çizdirdiği robot resimden yakalanıyor güya. Aslında gerçekte adam cinayetin işlendiği sırada kızıyla beraber beyzbol stadyumunda maç izliyor.
It was like any other day, but as soon as I opened the door, I was completely surrounded, like SWAT style.
Bu noktada avukatı başarması çok zor bir araştırmaya girişiyor ve popüler bir dizinin ham görüntülerini kullanarak adamın masumiyetini kanıtlamaya çalışıyor. Daha fazla detay vermeyeyim ancak bazı rastlantıların ve ayrıntıların aşırı önemli olduğu gerçek bir cinayet davasını anlatıyor. 40 dakikalık bir solukta izleyebileceğiniz çok güzel bir belgesel. Üçüncü önerim ise The Game Changers. Hayvan yetiştiriciliği yüzünden dünya kaynaklarının geri dönülemez bir şekilde harcandığını hepimiz biliyoruz. İşte tarım alanlarının büyük çoğunluğu hayvan yetiştiriciliği için kullanılıyor. Beraberinde tüketilen su kaynakları, büyükbaş hayvanların çıkardığı metan gazı ve karbondioksit salınımının küresel ısınmaya olumsuz katkısını biliyoruz. Bu belgesel vücudumuzun ete de ihtiyacı vardır kanısını, özellikle bitkisel beslenmenin sportif performansı düşürdüğü tezini çürütüyor.
Steak. That's what a man eats.
Selling that idea that real men eat meat. But you got to understand that's marketing. That's not based on reality.
Belgesele göre sadece bitki bazlı beslenerek en güçlü, dayanıklı ve sağlıklı olabiliyoruz. Vücudun protein ihtiyacını bitkisel proteinlerle karşılayabiliyoruz. Ayrıca et tadında sebzeler pişirebiliyoruz. Bir de et yemeyi bıraktığımızda sağlıklı bir kalp ve dolaşım sistemine sahip oluyoruz. Belgeseli izlerken kafamda oluşan işte et yemezsek şöyle olmaz mı diye kendime sorduğum soruların cevabını da kanıtlarıyla beraber buldum. Zaten profesyonel sporcuların ve bilim adamlarının da görüşleri alınıyor bu konuda. Bugüne kadar öğrendiklerimle beraber sürekli çürütmeye çalıştım belgeseli ama günün sonunda çok etkileyici ve ikna edici buldum. Siz de etçiyseniz benim gibi ya da bitkisel beslenme, sadece bitki bazlı beslenme ile ilgili ön yargılarınız varsa bu belgeseli izlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Hem belki günün sonunda yaşam biçiminizi külliyen değiştirmenize de yol açabilir. Dördüncü önerim Bir Katilin İfadeleri Ted Bundy. Bu da çok çarpıcı, etkisinde kalacağınız, olumsuz anlamda ama etkisinde kalacağınız bir belgesel. Tarihin gördüğü en sadist, en alçak seri katillerden biri olan Ted Bundy'nin hikayesine odaklanıyor. Ted Bundy yakalanana kadar 30 kadını katletmiş bir sosyopat. Yaşamı, karakteri, işlediği suçlar, tutuklanışı, hapishaneden kaçışı ve ölümünü mercek altına alan 4 bölümden oluşuyor bu belgesel.
He didn't look like anybody's notion of somebody who would tear apart young girls.
My name is Ted Bundy.
Belgeselde Ted Bundy ile yapılan görüşme kayıtları, ailesi, arkadaşları, elinden kaçmayı başaran kadın kurbanlarıyla yapılan görüşme kayıtları, davaya müdahil olanlar, kolluk kuvvetlerinin görüşleri, bunların tamamının arşiv kayıtları yer alıyor. Belgeselle ilgili tek bir şey söylemem gerekirse tüyler ürpertici. Bir de bir uyarı yapmak isterim. Buraya kadar anlattıklarımdan ruh halinizin olumsuz etkileneceğini düşünüyorsanız bu belgeseli pas geçin lütfen. Çünkü gerçekten sarsıcı ve bitirdikten sonra güzel duygularla bırakmıyor sizi. Zaten Netflix'in de belgeseli yalnız izlememe konusunda bir uyarısı var. Sadece suçluya ve suçlu psikolojisine merakı olanların izlemesini tavsiye ederim. Beşinci ve son önerimse 2020 Bit Artık. Bu geride bıraktığımız 2020 yılını tiye alan bir belgesel. Black Mirror'ın yapımcıları tarafından yapılmış. Zaten 2020 yılında bizler için bir Black Mirror gibi değil miydi? Öyle geçti adeta. İşte yaşadığımız salgın, değişen dünya düzeni, değişmez sandığımız alışkanlıkların pandemiden sonra bir çırpıda değişmesi, bu olsa olsa ancak bir Black Mirror bölümü olabilirdi.
2020. A year whose story couldn't be told until now.
Yani bu belgesel hatırlamak istemediğimiz bir yılın komedi türündeki özeti diyebiliriz. Yalnız kadro Devler Ligi, Hugh Grant, Lisa Kudrow, Samuel Jackson gibi birçok starı göreceksiniz. Ben izlerken çok eğlendim. Umuyorum bu belgeselin 2021 versiyonu da gelir, onu da izleriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olup zil işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. Anlık paylaşımlarımı Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Adresimi şuraya bırakıyorum. Bu arada bu serinin devamı gelecek. Dizi versiyonunu çekmiştim. Şimdi belgesel versiyonunu paylaştım. Bir sonraki aşamada Netflix film önerilerimi paylaşacağım. Sonra tekrardan başa dönecek dizi, belgesel, film şeklinde bu serinin devamı gelecek. O yüzden takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sonuna öyle bir bağladın ki yani açma yani bağ karardı o iyice yani.
Evet, kötü oldu, dur. Çok karardı ya. Üf. Çok sinirim bozuldu. Müsaadenizle bir şey anlatacağım.